Müzekki'n-Nüfus Eşrefoğlu Rumi Kuddise Sirruhu. 14. Bölüm. Malın hayırlısı ve şerlisi. Ey aziz! Sana latif bir misal daha söyleyeyim. Dünyada mal sahibine nasıl zararlı olur, nasıl hayırlı olur? Bu dünyada mal isteyenin misali şuna benzer. Bu dünya derin bir suya, dünya ehli de gemiye benzer. Gemi suyun içinde bulundukça su ne kadar fazla olursa olsun gemiye asla zarar vermez. Her tarafa yürür ve maksuda ulaşır. Fakat geminin içine su dolacak olursa derhal batar. Şu halde bu dünyada kişinin dışarısında bulunursa ne kadar çok olursa olsun ziyan etmez. Fakirlere verilerek, hayırlar ihsan edilerek ahirette onca mertebeler hasıl olur. Eğer dünya gönle girer ve sevgisini içeri doldurursa elbette sahibini büyük bir tehlikeye maruz bırakır. Firavun, Şeddat, Nemrut, Karun ve Takyonos gibi niceleri dünyayı sevdiler ve dünyalık toplamakla meşgul oldular. Ötesini unuttular ve neticede dünyadan imansız gittiler. Zira çoğunlukla dünyayı seven ve dünya malı toplayanlar onun elinden kurtulamazlar. Onun için suç ve günahın başı dünya sevgisidir. Gönüller Sultanı Allah dostları dünya malı toplamaya dikkat etmeli buyurmuştur. Onlar dünyaya ehliyle yol arkadaşı olmadılar. Zira dünya ve ehli dünya ile yol arkadaşı olmak, ateşle arkadaş olmak gibidir. Ateşten nasıl sakınılırsa dünyadan ve dünya ehlinden de sakınılmalıdır. Unutulmamalıdır ki küçücük bir kıvılcım bir şehri yakar ve kül eder. Dünyanın zerre kadar muhabbeti de tıpkı bunun gibi gönül şehrini fesada verir, iman nurunu söndürür. Dünya malı toplayanların birisi de Karun idi. Biliyorsun nasıl malı ile birlikte yere geçti. Birisi de Firavun idi. O da askeriyle birlikte denizde boğuldu. Şimdi dünya malı toplayıp tanrılık davası ettiği için nice oldu, sana birkaç kıssasını anlatayım ki dünya yavaş yavaş kişiye nasıl tesir edermiş bil. Devamı 15. bölümde.